Çok az daha git.
Plaka var. Ee, Burak şeyler var. Şunları da yerleştirildikten sonra alalım.
Ağaç toplanıyor şu an.
Üstteki yolcu.
Nisan iki bin on dokuz voleybol turnuva ödülü.
Nisan iki bin on dokuz. Tamam.
Evet.
İçeride çalışan personellerimiz tarafından bulunduktan sonra ilgili eşyalar kayıp eşya ofisimize teslim ediliyor. Kayıp eşya ofisimizde bu cihaza ait ya da eşyaya ait tanımlayıcı bilgiler formlara işleniyor ve ilgili rafına kaldırıldıktan sonra yolcumuzun başvurunu yapması bekleniyor. Kayıtlarımızı incelediğimiz zaman en çok buluntu eşya olarak birinci sırada gözlük yer almakta. Bunu sırasıyla kol saati ve kemer takip etmektedir. Ama onun dışında ilginç olarak verebileceğimiz örnekler arasında araç plakası, tencere, tava, ısıtıcılar, su arıtıcıları, özellikle çocukların kullanmış olduğu scooter ve peluş oyuncaklar bu ilginç kategorisine girmektedir. Ve özellikle biz yetişkinler için hiçbir şekilde çok mutluluk kaynağı olmayan bazı oyuncakları çocuklara teslim ettiğimizde onların gözlerindeki mutluluk bizim özellikle yoğun sezondaki bütün yorgunluğumuzu alarak o insanların mutluluğu bizi çok ciddi anlamda işimizi zevkle yapmamıza katkı sağlamaktadır. Ve yolcumuz başvurusunu gerçekleştirdikten sonra da bu eşyaların kendisine ait olduğu doğrulandığı takdirde kendisine teslimatı gerçekleştirilebiliyor. Yolcularımız kayıp eşya ile ilgili olarak başvurularını telefon, e-mail ve havalimanımızda yer alan kayıp eşya ofisine şahsen başvurarak beş dakika gibi kısa bir süre içerisinde teslim alabilmektedir.
Şimdi.
Kayıp eşya bürosu. Yani e, Antalya Havalimanı'nda terminal.
İzleyince ondaki bir takım uygulamada arayüzler var. İşte hani filmlerde falan kısa.
Buluntu eşya listesinde ziynet eşyaları ve bavulların yanı sıra ilginç ürünler de var. İşte onlardan biri bir araç plakası, peluş oyuncak ve scooter'ın yanı sıra kadın voleybol takımına ait olduğu belirlenen birincilik kupası da sahibine teslim edilmek üzere burada bekliyor.
Uçak içi bize gelmiyor.
Tamam. Uçak içi dışı her şey buraya geliyor.
Biz burada bir e,
Yaklaşık yüz metrekarelik bu kayıp eşya bürosunda iki bin yirmi yılında üç binin üzerinde buluntu eşya kaydedildi. Liste başında ise hemen herkesin kullandığı işte bu güneş gözlükleri yer aldı.
Seni çekmeye gelmişler bak. Yorgunluğu çekmeye.
Terminal içerisinde unutulan iki bavul biraz önce görevliler tarafından teslim alındı ve içerisinde ne olduğu detaylı incelendikten sonra tutanakla birlikte kayıp eşya bürosundaki görevlilere teslim edilecek.